Bu tamamen keyfi bir uygulama. Kötülük ya, saf kötülüksünüz gerçekten. Size çok büyük bir sorunu, cezaevleriyle ilgili bir sorunu 3-4 dakikada anlatacağım. Tutuklanan mahpusların uzak cezaevlerine gönderilmesi. Kendi memleketlerinden, tutuklandıkları ilden binlerce kilometre ötedeki hapishanelerde tutulmaları. Elimde bir mektup var. Biliyorsunuz Kandıra cezaevinde maalesef cenazesi çıkan Garibe Gezer'in abisi. Mektubun hepsini okumaya zamanım yok ama özeti şu. 4 çocuğum var diyor, 3,5 yıldır hücredeyim diyor. Üyelikten ceza aldığım için beni hücreye kapattılar. Kesinlikle CİK'e aykırı. Çocuklarım beni görmek için okulu bırakmak istiyor diyor. Çünkü Elazığ cezaevinde ve 250 kilometre, 350 kilometreyi bile gidemeyecek durumdalar. Ve diyor ki bu soruna bir çözüm bulun ve tabii ki Garibe Gezer'in cinayetini ya da intiharını, ölüm sebebini ortaya çıkarın diyor. Başka bir başvuru var. Bunların hepsi son bir saatte geldi. Dersim eski İl Eş Başkanımız Songül Erden Şahin Elazığ cezaevinde şu anda 6 yıl 3 ay ceza almış, 2,5 yaşında bir kızı var ve aile aradı, Kayseri'ye götürülecek, lütfen bir çözüm bulun dedi. Bu ikisini örnek olarak veriyorum. Türkiye'nin her yerinden cezaevine bölgeden, Kürt illerinden tutuklu gönderilir, hükümlü gönderilir. Örnek mi? Bekir Kaya, Van Büyükşehir Belediye Başkanı şu anda 6 yılı aşkın bir süredir Silivri cezaevinde. Figen Yüksekdağ Kandıra cezaevinde. Gültan Kışanak evi Diyarbakır'da Kandıra cezaevinde. Sebahat Tuncel'in ailesi Malatya'da, kendisi Kandıra'da. Ben Siirt'in vekiliyim. Tutuklu yakınlarını ziyaret ettiğimde diyor ki biri oğlum ya da kızım Rize Kalkandere'de diyor. Biri eşim bilmem Bolu F tipinde diyor. Biri Tekirdağ diyor. Yani ailelerin kendi yakınlarını görmemeleri için mi bu uygulama? Bu ceza içinde bir ceza uygulamasıdır. Şimdi siz her yere cezaevi inşa ediyorsunuz. Adalet Bakanı her gün müjdeler veriyor. Şuraya cezaevi yapacağız, şuraya cezaevi yapacağız. Peki insanların tutuklandıkları ikametgahlarında neden tutulmuyorlar? Bugün Selahattin Demirtaş neden Edirne'de? Her hafta eşi ve iki kızı neden bir uçağa binip bir de arabayla bir gününü yola veriyor? Bu ayrıca bir eziyettir.
Buyurunuz efendim.
Bu işkencedir. Ha diyeceksiniz ki yasada var mı? Yasayı didik didik ettim. Ceza infaz kanunu, ceza usulünü, hapishanelerle ilgili yönetmelikleri, böyle bir hüküm yok. Bu tamamen keyfi bir uygulama. Kötülük ya, saf kötülüksünüz gerçekten. Yani bir insanı ailesi görmesin diye neden Siirt'ten Rize'ye gönderirsiniz? Diyarbakır'dan neden Edirne'ye gönderirsiniz? Van'dan neden Silivri'ye gönderirsiniz? Mardin'den neden Kandıra'ya gönderirsiniz? Size listeleri getirsek bunun tamamen bir işkence yöntemi olduğunu ve ailelerin 10 yıl, ben geçen hafta bir aile ziyaret ettim. Anne yatakta 10 yıldır oğlumu göremedim diyor. Sadece bir kere göreyim, ölmeye razıyım diyor. Ya bu konuda Adalet ve Kalkınma Partisi'ne açık çağrı yapıyorum. Bu safi kötülük ve işkence.
Sayın Akbaşoğlu.
Akbaşoğlu mikrofonlar açılmıyor ya.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Biraz evvel kürsüden konuşan hatip, Sayın Grup Başkan Vekili dedi ki, hakikaten hiç bir şekilde kabul edilemeyecek şekilde saf, safi kötülüksünüz. Bunu reddettiğimizi ancak kendisiyle ilgili bir değerlendirme yapmış olabileceğini ifade etmek isterim. Teşekkür ederim.
Ben Sayın Grup Başkan Vekili
Açalım.
göstersin, herhangi bir yasal dayanak göstersin, ben kabul edeyim. Bir insanı tutuklandıktan sonra 1500 kilometre ötede bir cezaevine göndermenin adı nedir? En şey haliyle, yalın haliyle kötülük dedim. Yani kötülüğü de kabul etmiyorsanız onu bilemiyorum.